Mail adresimiz ve oluşturduğumuz şifre ile Riskal sistemine giriş yaptıktan sonra bizi ilk olarak kurum seçimi ekranı karşılamaktadır. Ekranda, sorumlusu olduğumuz kurumun ili, ilçesi ve adı yazmaktadır. Kurum eklenmemiş ise, amir yetkili olarak bize yetki verilen ilçede kurum oluşturmamız gerekmektedir. Kurum ekle butonundan kurum oluşturuyoruz. İl ve ilçe seçtikten sonra kurum türü olarak Milli Eğitim Müdürlüğü binasını ekliyoruz. Kurum adı kısmına ekleyeceğimiz kurumun tam adını, kurum kodu kısmına ise eklediğimiz kurumun kodunu giriyoruz. Tüm bilgileri girdikten sonra kaydet butonuna tıklıyoruz. Kurum seçimi modülünden amir yetkili butonuna tıklayarak kurum üzerinden role giriş yapıyoruz. Kurum listesi modülüne girdiğimizde, sorumlusu olduğumuz ilçenin kurumları gelmektedir. Kurum ekle butonuna tıklayarak ilçedeki kurumları eklememiz gerekmektedir. Kurum ekleme kısmında yer alan yetkili adı, yetkili soyadı ve mail adresi, kurum yöneticisi olarak atanacak yetkilinin bilgileridir. Girilen mail adresi kurumsal olmamalıdır. Tüm bilgileri doğru girdikten sonra kaydet butonuna tıklayınca, eklediğimiz kurum yöneticisine mail gitmektedir. Gelen mail ile Riskal sistemine kayıt olup kurum yöneticisi olarak yetkilendirilmiş olur. Bina listesi modülünde, sorumlusu olduğumuz ilçedeki kurumlardan hangisini seçip sisteme girmişsek, o kuruma ait bina listesi gelmektedir. Bilgilerini görmek istediğimiz ya da üzerinde güncelleme yapmak istediğimiz binayı listeden seçebiliriz. İdari bilgiler modülünden seçtiğimiz binaya ait idari bilgileri görüntüleyebiliriz. Bina bilgileri modülünden bina detayları kısmına girerek bina ile ilgili yüklenmiş dosyaları görebilir veya dosya ekleyebiliriz. Yetkilendirme modülünden bir kuruma, kurum yöneticisi, bina yöneticisi, teknik uzman ya da akademik uzman yetkilendirebiliriz. Risk analizi ve raporlama modülünden raporlar oluşturabilir veya listeleme kısmından sorumlusu olduğumuz ilçedeki binaların almak istediğimiz bilgilerini Excel formatında oluşturabiliriz. Görevler modülünden bize gönderilmiş görev veya anketleri tamamlayabilir ya da ilçemizdeki kurumlara görev gönderebiliriz. Ajanda modülünden, sistemdeki mevzuat, yönetmelik gibi belgeleri görüntüleyebiliriz. Eğitim modülünden, sisteme girişte izlediğimiz zorunlu eğitimleri veya yardım eğitimlerini görüntüleyebiliriz. Mesajlar modülünden, alt rollere mesaj gönderebilir, üst rollerden gelen mesajları cevaplayabiliriz. Destek modülünden, sistem ile alakalı sıkça sorulan sorular kısmında bulamadığımız sorunlar için destek alabiliriz. Duyurular modülünden, üst roller tarafından yapılmış duyuruları görebiliriz. Arşivler modülünden, arşivlenmiş olan bina, görev, anket ve mevzuatları görebiliriz. Formlar modülünden, mevcut formları görüntüleyebilir ya da anket formu oluşturabiliriz. Sıkça sorulan sorular modülünden, sistem veya eğitimler ile alakalı sorular için ilgili bölümden cevap bulabiliriz.